Glikolik asit peçetesi göründüğü kadar masum değil ve kimse sana bunu anlatmıyor. Ama ben anlatacağım. Eğer glikolik asit peçete maskesinden bahsediyorum. Yaparsan, çok fazla kullanırsan glikolik asite kimyasal yanıklar oluşabilir. Kimyasal yanık asla istemediğimiz bir şey. İkincisi, cildinin pH dengesini bozabilirsin. Pul pul dökülebilir ve cildin aşırı şekilde soyulabilir. Çok kötü. Glikolik asit çok güçlü bir asit arkadaşlar. Ve peçeteyle birlikte cildine sen yapıştırdığın zaman al bu asiti kardeşim, yedi dakika on dakika ne kadar bekletiyorsun, al diyorsun, baskı yapıyorsun ve o asite maruz bırakıyorsun. Cildin eğer zaten hassassa, rozalıysa, ince derin varsa asla kullanmaman gerekiyor. Karma bile olsa dikkatli bir şekilde kullanman gerekiyor. Bak, karma bile olsa dikkatli bir şekilde kullan. Ben sana demiyorum hiç kullanma yapma. Bazı kişiler hiç yapmasın, kullananlar da bilinçli bir şekilde yapsın diye. Şimdi diyorsun sen kimsin kardeşim diyebilirsiniz. Ben çok fazla glikolik asit kullandığım için, glikolik asit içeren jelleri de çok fazla kullandığım için cildimi yağlı bir ciltten kuru bir cilde doğru bozmuş bir insan olarak ben yaşadım. Sen yaşama bacım, sen yaşama diye ben bu videoyu. P H dengesi bozuluyor. Hassas bir cildin varsa tahriş oluyor, dökülüyor. Bunu kendine yapma bacım. Bunu kendine yapma. Ne yapabilirsin bunu yerine? Tonik olarak kullanabilirsin. Pamuğa sürüp de temizleyebilirsin. Haftada iki üç defa pamuğa sürersin. Yeterli. Bir defa bile yeterli aslında baktığımız zaman. Bir iki yeterli. Hadi diyelim üçe çıkardık ki üçe çıkartınca da çok dikkat etmek gerekiyor ve arka arkaya yapmamak gerekiyor. Arada bir iki gün pazartesi, çarşamba, cuma veya daha fazla aralıklarla yapabilirsin. Trend diye her şey cildine uygun değil. Lütfen cildine dikkat et. Çünkü cildin senin en değerli yatırımın. Bunu unutma. Kendini de çok sev. Her daha fazla cilt bakım tüyoları için takip etmeyi unutma. Bu videoyu yararlı bulduysan beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yazmayı, aklına takılan bir şey varsa yorumlara yaz. Bütün yorumlara dönüyorum. Hiç aksatmamaya çalışıyorum. Videom bu kadardı. Seni çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.